Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle sadece oyuncuların anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Videoya geçmeden önce aranızdaki bütün oyuncuları şuradan çıkan oyun kanalıma bekliyorum. Bomba oyun videoları var. Bu videoya da like'ınızı bırakıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de beleş bir şekilde kanalıma abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. Bütün gün sıkılıyorum. Saat yedi otuz iki. Hadi birazcık bilgisayarda oyun oynayayım dedikten beş dakika sonra bütün telefon çalmaya başlıyor. Abi herkes dışarı çağırıyor. Annen geliyor diyor ki çöpleri at, bulaşıkları yıka, odanı topla, şunu yap, bunu yap. Abicim bütün gün zaten boştum ya hani. Niye orada yapmadınız? Ne zaman oyuna girseniz böyle bir şey olmuyor mu? Ben ne zaman oyuna girsem hemen telefonum çalar. Telefonum çalmasa bile abim gelir bir şeyler yapalım der. E, İlla ki o oyun keyfimin içine edilecek değil mi? Yani gece PlayStation'ını açmak nasıl bir duygu?
Ben oyun oynamayacağım değil mi?
Evet, acaba nasıl bir duygu? <laughs> Abi o fan sesi var ya bizi bitirdi ya. Ya bizde PlayStation yoktu da bilgisayar vardı. Gece o fan sesi var ya, jet motorundan daha etkili bir fan sesiydi ya. Pancar motoru gibiydi. Tırk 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 ta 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 falan gibi böyle bir şey çalışıyordu. Çünkü bilgisayar çok eskiydi. O zamanlar böyle yeni fanlar çıkmamıştı. Ta tuvaletten duyuluyordu bizim fan sesleri. Aga be, ne günlerdi. Selamlar, videoyu kısacık bölüyorum. Bugün sizlere benim de severek oynadığım bir oyundan bahsedeceğim. Bu video istediğiniz zaman istediğiniz yerde iOS ve Android telefonlarınızda ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz arkadaş canlısı bir tavla oyunu olan Lord of the Board sponsorluğundadır. Hatta size anlatırken bir yandan da oynayayım. Herhalde tavla oyununu size anlatmama gerek yok değil mi? Yani biliyorsunuz ki milli oyunumuz tavla. Bu arada beş iki attım. Kırabiliyor muyum? Yok, kıramıyorum. Dediğim gibi oyunu oynamak tamamen ücretsiz. Her gün oyuna girip günlük bonuslarınızı da toplamayı kesinlikle unutmayın. Öğrenmesi de aşırı kolay. Eğer tavla bilmiyorsanız da hiç korkmayın. beş dakikada öğrenirsiniz. Şu anda ben rakibimi yenmiş durumdayım. Tamam, kesinlikle yendim. Eğer siz de oyunu indirip benimle oynamak istiyorsanız kullanıcı adımı zaten gördünüz. Ücretsiz bir şekilde indirerek benimle karşılıklı tavla oynayabilirsiniz. Hatta oyunu videonun açıklama kısmındaki linkten indirirseniz beş yüz jeton da bedava kazanacaksınız. Eğer tavlada kendime güveniyorum diyorsanız hepinizi bu oyuna bekliyorum. Hem eğleniyorum hem de beynim için bir jimnastik oluyor. Stratejilerimi geliştiriyorum. Şimdilik ben kaçıyorum. Yenmem gereken çok fazla oyuncu var. Sizi de oyuna bekliyorum. Hoşçakalın. Okul olduğu gün saat beşte oyun oynuyorum. Güneş selam. <laughs> Bunu yaşadınız değil mi? Abi oyuna dalmış bir şekilde oyunu oynuyorsun böyle, hadi beyler hadi beyler yaparsınız falan diye. Ondan sonra dışarı bir bakıyorsun güneş doğmuş. Bunu yaşayan kaç kişiyiz ya? Ben bunu hem oyun oynarken yaşıyordum hem film izlerken yaşıyordum. Bunları yaparken telefona falan bakmıyorsunuz ya. Kaç olabilir ya? Gece iki üçtür falan diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz güneş var. Ondan sonra ne oluyor? Uykusuz bir şekilde derse gidiyorsun. Allah'tan bu sorunların hepsi mezun olunca bitiyor. Gerçek hayatta lag. Ping otuz olursa iyi, oyun akar. iki yüz olursa biraz sıkıntı olur. bin olursa evet. Yani ben artık bunu bu aralar yaşamıyorum çünkü aşırı güçlü bir internetim var. Eşek yüküyle de para Veriyoruz internete. Neyse ama eskiden çok yaşıyorduk ya. Hatta eskiden şöyle modem kutuları vardı. Telefon çalınca internet kesiliyordu. Böyle bir saçmalık <laughs> olabilir mi ya? Abi telefon çalıyordu. Oyunun ortasında bağırıyordum. Açmayın, sakın açmayın diye. O zamanları yaşayanlar like'ladı bile. Ya ben şimdi bu videodaki olayı anlamadım. Bir dinledim ama G T A altı ne zaman çıkacak arkadaşlar ya? Lütfen bir bilgili birey varsa aramızda şunu söyleyebilir mi? G T A altı ne zaman çıkıyor? Rockstar bak artık bittik biz. Piyasada oynayacak oyun kalmadı. Ben G T A beşe o kadar aşık bir insanım ki. Bütün oyunlarda F P S'i sınırlarım. Ekran kartım çok yorulmasın diye. Ama G T A beşte sonuna kadar ver. Very high yüz kırk dört F P S her şeyi ver. Ultra'da oynarım. O kadar seviyorum G T A beşi. G T A altıda çıkarsa artık çok iyi olacak. Yani nereden baksanız bir beş altı yedi sekiz senedir bekliyoruz. Lütfen Rockstar çıkar artık şu oyunu ya. Oyuncu sevgilisi olanlar anlar diyor. Abla uyurken orada abi sinir <laughs> krizi geçiriyor. Vurmuştum dostum, bu adamda hile var falan gibisinden. Yani muhtemelen benim de gelecekteki evim böyle olacak. Doktor Disrespect'i biliyor musunuz? Şu abimiz. Bu adam şimdi oyun oynuyor. P U B G oynuyor. Ondan sonra nickname'i de Doktor Disrespect. Çok ünlü bir adam. Yanındaki arkadaşı diyor ki aa sen o musun? Adam da diyor ki yo ben fanıyım onun. Karşı tarafta diyor ki aa ben onu çok seviyorum falan. Ondan sonra bu Disrespect de hani biraz kötülemeye çalışıyor gibi sanki adamı. Adam da diyor ki ha ben onu çok seviyorum falan. Ondan sonra Disrespect ağlıyor. Aga niye öyle bir anda şey olduk ya? Duygusal oldum bir anda ama ben de bu olayı çok yaşıyorum <laughs> ya. Abi oyuna giriyorum diyorlar ki aa sen gerçek Mert Gültaş mısın? Yalnız bu adam ben gerçek değilim diyor. İnanıyorlar. Ben oyuna girince ben gerçeğim diyorum. Bana kimse inanmıyor. Ama sizi birebir tanımadan da seven insanlar olması gerçekten çok güzel bir şey yani. Oyuncuların anlayacağı şeyler diyor galiba. Neymiş? Part bir. Ölünce arkadaşına suçu atma. Gerçek hayatta oyun üzerine konuşma. Şakanı tekrarlıyorsun çünkü kimse duymamıştır. Ee, video oyunlarında da kötüsündür. Şu ölünce takım arkadaşına laf atan bir arkadaşımız vardı. Bayağı da çok oyun oynardık onunla. Ondan sonra onu gruptan attık. Abi adam tek başına gidiyor, ölüyor. Ondan sonra diyor ki niye gelmiyorsunuz? Abi biz otuz kişi buradayız. Sen tek başına oradasın. Tabii ölürsün. Öyle insanları direkt oyun grubunuzdan atın. Yani hiç çekilmez. Ayrıca da evet ben e, video oyunlarında kötüyüm, online oyunlarda iyiyim. Oyun oynayan erkek arkadaşımla uyumak nasıl bir duygu? Netflix izliyorum, sonra uykum geldi, hala oyun oynuyor. Uyurken bir geliyor, bir sarılıyorsunuz, birazcık duruyorsunuz. Ondan sonra aa benim hemen gidip onları kurtarmam lazım deyip geri oyuna gidiyor. Sen uyuyakalıyorsun. Tamam, o takımı kurtarıyor. Abla çişe gidiyor. Ondan sonra öpeyim mi seni diyor, sarılıyorlar. Abla geri uyuyor. Olması gereken de bu zaten, yani ideal bir ilişki değil mi ya bu? Abi gece oynarım ya. Bakın tekrar söylüyorum. Oyunda geceleri server boş olur ve asıl veteranlar geceleri oynar. E ben de veteran olduğuma göre benim gece oynamam lazım değil mi?
iki bin on sekizde sabaha kadar Fortnite oynuyorsun. Evet. iki bin yirmi birde otuz dakika girdin, sonra çıkıyorsun. Abi bu üzücü, bak bu video gerçekten üzdü beni ya. Eskiden ne güzel sabaha kadar oyun oynardık, G T A oynardık, Metin iki oynardık, Knight Online oynardık, Silk Road oynardık, World of Warcraft oynardık. Artık sadece bilgisayarda videosunu çekeceğim oyunları oynuyorum ve videolarımı çekip kalkıyorum. Niye öyle oldu ya? Ben ama buldum, neden öyle olduğunu buldum. Çünkü oyun takımım dağıldı benim. Herkes işe girdi çünkü yani. Oyun takımımda kaç kişi varsa artık hepsinin işi var. Sabah erkenden kalkıp işe gidiyorlar. Ben e, gitmiyorum. O yüzden ben oynamıyorum ama e, sıkılıyorum artık bilgisayarda. Sonunda güzel bir oyuncu koltuğu alıyorum. Sırtımın ağrıları dinsin diye. E hadi bakalım ne olacak? Dindi mi? Ağrılar dindi mi? Evet. Goblin oturuşuyla zaten ağrılarınız dinmez. Ben de hemen ben de videoyu şöyle çeksem diyeceğim de benim öyle oturduğum anlaşılmıyor ki şu an. Sırada aşırı can sıkıcı olaylar var. Sonunda oyuna giriyorsun. Update gelmiş oyuna. Abi <laughs> lütfen yani. Durdun durdun oyuna gireceğim zamanı mı buldun ya? Allah'tan internetim hızlı da öyle update update bana koymaz. Oyun oynarken anneniz geliyor, diyor ki oyunu durdur. <laughs> Ya oyun durmuyor ya. Abi yani Counter mesela durmuyor. Metin iki duran bir oyun değil. Yani belki ara verebilirsiniz ama sonuç olarak durmuyor. World of Warcraft falan, hadi bunları geçtim de şu LoL bilmem ne durmuyor abi, oyun durmuyor. Bunu ama ailelerimize anlatamıyoruz. Her oyuncu bunlardan birini yapmıştır. Kurşundan kaçma yaptım. Televizyonun altından bakma yaptım. Araba sürerken falan şöyle eğilme yaptım. Try hard modundayken ayağa kalkma, onu yapmadım çünkü bilgisayarda ayağa kalkarsam sıkıntı <laughs> olur. Sinir krizi geçirme yaptım. Ben bunların hepsini yaptım. Hepsini yapanlar like'ladı bile. Minecraft oyuncuları kapıyı nasıl açıyor? Kapı hemen spawnlanıyor zaten. Counter oyuncuları böyle açar. Fortnite'çılar zıplaya zıplaya tavşan gibi. Modern Warfare'cılar zaten kapıyı kırdı, içinden geçti. on altı saat oyunun sonunda odamdan çıkıyorum. Annen seni görüyor. Kardeşin seni görüyor. Aman tanrım. Baban seni görüyor. Aman tanrım, odandan çıkmışsın. Suyunu alıp ondan sonra hemen takıma geri koşuyorsun. Oyuna geri dönüyorsun. Oluyor yani, yaptık. Zamanında çok yaptık. Ben bir keresinde kırk sekiz saat bilgisayardan kalkmadan oyun oynamıştım ya. Ondan sonra arkamdaki cam da açıkmış. Onu bile fark etmemişim oyunun heyecanından. Bir üşütmüştüm, bir üşütmüştüm. Beni arabayla okula götürüp getiriyorlardı ya. Nintendo güvenlik kilidi eklemiş, herkes güvende olsun diye. on bir yaşındaki ben böyle oyun <laughs> oynuyorum. Tam olayı anlamadım ama zaten Nintendo'm da yoktu benim. Nintendo'su olanlar bunu bir anlatabilirler mi? Kolu böyle koyuyorum. Abi tuvalete giderken niye böyle koyduğunu biliyorum ya. <laughs> Takım arkadaşlarımın gördüğü. Çünkü tuvalete giderken oyundan atmasın diye böyle bırakıp gidersiniz. Çok kötü oyun oynayan arkadaşınız partiye girdiğinde Abi bu videoya lütfen çok kötü oyun oynayan arkadaşlarınızı etiketleyin ya da onlara gönderin. Hiç ses yapmadan şöyle yavaşça bilgisayardan kalkarsın ya da Discord'daysan falan böyle yavaşça kalkarsın ses yapmadan ki hani gelmesin oyuna diye, çünkü çok kötü oynuyor değil mi? <laughs> Bu videoyu kötü oyuncuları gönderin. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sadece oyuncuların anlayabileceği TikTok videolarına baktık. Sizce de bilgisayar oyunlarını oynamak eskiden zevkli değil miydi ya? Biraz tadı kaçmadı mı? Ya da büyüyünce mi oluyor böyle? Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun alt kısmından ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Tam olarak şuradan diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalıma hepinizi bekliyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.